Herkese selamlar, ben Baran ve bu oyunda A Game About Digging a Hole, oyunun ismini doğru okudum mu vesairesini de bilmiyorum ama oyun kısacası evimizin bahçesinde bir delik kazdığımız bir oyun. Hazırsanız başlayalım. Bakalım neler bizi karşılayacak. Neymiş? on bin dolara satılık ev. Evin bahçesinde altın şeyi var diyor. Hangi uygarlığın evi bu? Kim altın koyacak bahçeye? Evet, bizim eleman da almış. Super Mega Digger üç bin Ultimate iki nokta sıfır. Abi kesinlikle mükemmel bir şey bu ya. Evimiz var, burası satış mekanıymış. Burası safe. Daha hiçbir şey yapmadık. Ee, batarya full diyor. Oluyor ama. Neyse neyse. Koşabiliyoruz çiftle ve sanırım buradan başlayacağız. Ha, bir taş bulduk. Taşı mı satacağım? İki tane taş aldık. Inventer full. Bu arada bu kasa ne? Bunu açabiliyor muyuz acaba? Ee, üç dolara bir taş. bir dolardan taş alıyorlar. Abi Türkiye'de yapalım bu işi ya. Abi bir dolardan taş alan varsa bir daha taş göremezsiniz siz. Şunu alabilirim. Heh. Envanter yine full. Envanter habire böyle dolacak mı ya? Yükseltebiliyorsak yükseltelim envanteri. altı dolar. bir dolarımız eksik. Bataryayı full diyelim. O ne? Şurada parlayan bir şey var. Acaba ışıktan dolayı mı öyle yoksa değerli bir şey mi? Hmm, envanteri yükseltelim. Tamam, şu an kaç eşya? altı eşya alabiliyoruz. Yalnız oyun güzel. Bana. Bataryayı şarjlayalım. Neymiş şimdi? Ee, demir beş dolar. Ee, kömür iki dolar. Taş bir dolar. Ben hala çok karlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Taşı bir dolara kim alıyor abi? Jetpack varmış. Neymiş bu? Oo, bataryayı çok yiyor. Büyük hata yaptım. Bataryayı çok yiyor.
Evet, beş dolar, beş dolar, iki dolar, on iki dolarımız var şu an cepte. on bin dolar ev. Acaba Amerika'da normal mi? on bin dolar kaç Türk lirası? Bir üç yüz altmış bin Türk lirası yapıyor. Bence hani gayet uygun bir fiyat. on bin dolara alıyorsun. Evin altında e, sözde bir altın şeyi var, sandığı var. Vallahi bu arada can sayıcı da var. Acaba fall damage yiyor muyuz? Seni de alalım. Ha, envanter fullmüş. on iki dolar. Güzel. Şarj. Save'leyelim buradan. Yani oyun kendini tekrar etmesi güzel olur. Bir şey mi duydum? Sanki bir şey duydum. Alarm tarzında bir şey duydum. Vallahi bir şeyin sesi geliyor. Bak yine arkadan bir ses geliyor. Aha. Bunun sesi miydi acaba? Bir dakika, birazdan geleceğim oraya. O sanırım altın dedektörü tarzında bir şey. Şarjlayalım da. Abi çok iyiydi be. Ha, bir dakika, satacağımız eşyalar vardı. Tamam, şu an ne kadar kazıyor? Çok güzel. Neredeydi şimdi o şey? Heh. Tam böyle kazacağız. Aha, üç yıldız yanıyor. Şöyle. Tam şurada. Aha. Ben hiçbir şey görmedim ki. yirmi iki dolar verdi. Tamam. Tam envanter yükselttikçe daha hızlı gelişeceğiz. Şu lampa alalım ya. Ne işe yarıyor? Hmm. Kullanmayalım şimdi. Şeymiş, maden mağarası sanırım. Bir dakika. Oha. Ora nere lan? Bir saniye yukarı çıkalım bir. Oraya bir göz atalım sonra. Maden mi var orada acaba? Abi oyunun görüş açısı çok mide bulandırıcı. Nerenin yakın nerenin uzak olduğunu anlayamıyorsun. Oo. İşte bu yüzden lambayı almışız. Şöyle. Bu ne? Silver. Gümüş. Bakalım silver yirmi dolar. Taş görünce almayalım. Bu ne? Aşağı in diyor.
Ha, maden buldu. Oy, çok güzel. Ne var görelim. Envanter yükseltmesi alacağım. Aha. Anahtar bulduk. Şey mi acaba? Bak bizim evimizde kasa vardı ya, bir dakika. Gidelim bir. Acaba bu kasanın anahtarı mı? Bir dakika deneyelim. Aha, kasanın anahtarı. Bu arada bu eve on bin dolar verdik. Şu an daha karlı gidiyoruz on bin dolar verdiğimiz bir eve göre. Baksana iki yüz elli dolar totalde belki beş yüz dolar kazanmışızdır. Daha aşağı inmemizi mi istiyorsun? Herhalde evet, şu an sanırım. Tam emin değilim ama bir mağara falan arıyoruz. Ve şu an tam mağaranın olduğu kattayız. Ama mağaraya yakın değiliz. Çünkü bak şu an ne yukarı ne de aşağı diyor. Sadece ortası parlıyor. Demek ki istenilen seviyedeyiz şu an. Bak tam burada ötüyor abi. Ben buradan bir kazayım ya. Oo, altın bulduk. Aha. Süper yakınız şu an. Bu ne? Bir şey buldum. Bu ne lan? Ee? Ha, dinamit. Dinamitle belki patlatabiliriz şeyi. Kayayı. Umarım öyledir. Neredeydi? Buradaydı. Atıyorum bismillah. Evet, öyleymiş. Oo. Heh. Tamam, şeymiş o ya. Envanteri genişletelim. Daha gizemli yerlere gitmeye başladı oyun.
Eksi kırk. Abi tam diyecektim, yakında magmaya çıkacağız. Hasar alıyor muyuz buradan ya? Denemek istiyorum. Allah. Alıyormuşuz. Ee, dediğimiz buraya kadar mı abi? Hayır, beş yüz on beş dolar güzel. Ee, bunu yükselt. Bu ne? Aha bak, benim bahsettiğim şey tam da buydu abi. Evet evet evet. Bu şekil. Evet, ben bundan bahsediyordum. Acaba bir deneyeceğim, magmayı patlatabiliyor muyum? Şimdi lav çıkıyormuş değil mi yukarı? Yanardağa dönüşüyormuş burası. Aa, patlatabiliyormuşum. Aşağı inmem lazım. Feneri şöyle açılıyor. Burası neresi? Ee, flashlight almamız lazım. Aha. Bulduk yine bir yere. Oha. Para çok iyi. beş yüz dolar kazandık lan. Evet. Paramı çalıyorsun. Bak paramı o kadar fazla harcatıyorsun ki bana. Bak. Ben seni istemiyorum. Sen de beni istemiyorsun. Git kardeşim. Şu platformu alalım. Bak şimdi nasıl altından. Oo. İşte bu. Abi iki tane çıktı be. Üç. Of, iki yüz elli dolarmış. bin lira tekte. Çek cash. Oo. Dinamit al al. Al, parayı bulduk biz. Hmm, şimdi. Şimdi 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 slotları yükseltsek mi? Ya bana yetiyor zaten şey. E, jetpack yetiyor. Slotları yükselttik. Dinamit aldık. E, jetpack de alabiliriz. Alalım.
Hayır, hayır, hayır. Ne alaka? Neyse. Kabulümdür. Aha. Abi burada bir şey var. Hiç girmek istemiyorum. Sesleri duydunuz mu? Orada abi C kim olabilir hani? Ne yaşıyor olabilir ki orada? Şu an ölmeme garantimiz yok da. Ya ben zaten böyle ölüyorum. Ona mı ölmeyeceğim abi ben? Vallahi aşağıda bir şey var. Abi. Baba tipi. Ben oraya inmem. Çünkü kaçışım yok şu an. Ben burayı genişleteyim bayağı. O şekilde. Abi. Ya bir git ya. Git git git. Kaç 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 kaç. Bay bay. Selamlar. Ha sen oranın koruyucususun. Ben de oraya geleceğim. Duvardan görmüyorsun değil mi? Bay bay. Yani bunu yapmam biraz garip olmuş. Yapımcı şaşırttı o konuda. Abi duvarla bakışmaya devam eder misin? Tamam beni fark etme de. Burada da bir tane daha var. Ne oluyor? Eee de. Görmedin beni bence de. Tekstürleriniz biraz büyük gibi ha. Görmüyorum beni. Tamam. Ölümle burun burun burunayız. Hayır. Ölmek istemiyorum. Lütfen. Hayır. Hayır. Hayır.
Ölmedik. Tamam. Abi umarım, evet. Abi ne jetpack kullanabiliyorum ne bir şey. Evet. Başardım. Sonunda. Uğraştım. Uğraştım ve sonunda. Ne? Bütün bu yolculuğum bir yalanmış. Abi ya geldi arkamdan. Aa, ilanı verenler aslında köstebeklermiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bu tür içerikler istiyorsanız da yazarsanız çekeriz.